Kur'ân'dan Damlalar, ayet nedir? Ayet nedir diye toplumda herkese sorsak, hemen hemen herkes Kur'an diye bildiğimiz kitapta yazılı olan kelimelerden bahseder. Allah'ın ayetleri dediğimizde herkes, Kur'an diye adlandırdığımız kitaptaki yazılı olan sözcüklerden bahseder. İnanç ile ilgili bir meseleyi konuşurken bile hemen şu ayette şöyle diyor diye bahsedilir. Peki ayet dediğimiz nedir? Bizlere ayet diye Kur'an'da yazılı olan kelimeleri gösterdiler. Hep böyle öğrettiler, hep böyle söylediler. Oysa o Kur'an dediğimiz kitabı dikkatlice okursak, yeryüzünde ve gökyüzünde olan her şeyin ayet olduğunu bildirir. Yusuf Suresi 105. Bismillahirrahmanirrahim. Ve keeyyin min ayatin fis semavati vel ardı yemurrune aleyha ve hum anha murudin. Sadakallahul azim. Meali, göklerde ve yerde nice ayetler vardır ki yanından gelip geçerler ve onlar onun farkına varmazlar. Bakara Suresi 164. Bismillahirrahmanirrahim. Velardı le ayatin likamin yakulun. Sadakallahul azim. Meali, ve yeryüzünde olan her şeyde elbette akledip düşünen insanlar için ayetler vardır. Rum Suresi 22. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvan ikum inne fi zalike le ayatin lil alimin. Sadakallahul azim. Meali, göklerde ve yerde olanların halk oluşu ve seslerinizin farklılığı da ve görünüşlerinizin farklılığı da onun ayetlerindendir. Elbette bunlarda bilenler için deliller vardır. Ayet, iz, işaret, alamet, delil, sinyal demektir. Evet, tüm kainatta her şey bir ayettir. Varlığın kendisi de, varlıktaki nitelikler de hep bir ayettir. Her bir ayet bir işarettir, bir delildir, bir sinyaldir, bir izdir. Bu iz bizi varlığın sahibine götürür. Varlıktan bulunan, varlıktan akan her şey ayettir.
Allah dediğimiz, inanıp da şahit olmadığımız o gizemi ancak ve ancak ayetlerle, yani varlıktaki işaretlerle anlayabiliriz. Yeter ki görünen varlığı inceleyelim, anlamaya çalışalım ve buna kendi vücudumuzdan başlayalım. Nefesimizden başlayıp hücrelerimizi, dokularımızı, bedenimizi inceleyelim, çalışmasını, niteliklerini inceleyelim, ikra okuyalım, idrak etmeye çalışalım. Nereden geldik? Nasıl oluştuk? Bedenimiz nasıl işliyor? Ve nereye gidiyoruz? Sorularının cevaplarını kendi vücudumuzu ve varlığı inceleyerek anlamaya çalışalım. Allah tüm varlıkta işaretleriyle kendini her an gösterir. Görünen de, görünmeyen de, evvel olan da, ahir olan da ondan başkası değildir. Evvel ve sonsuz olan, zahir olan ve batın odur. Huvel evvelü vel ahiru ve zahiru vel batın. Hadid suresi 3. Allah tüm varlıktan işaretleriyle kendini gösterir. Bunu anlamak için varlığı okumak gerekir, tefekkür etmek gerekir. Hazreti Muhammed onun için "Ya Rabbi bana eşyanın hakikatini göster" diye dua etmiştir denir. Ancak Allah ancak ve ancak varlığın varoluşunu anladığımızda idrak edilir. İşte insan varlığı okumalı, incelemeli, düşünmeli, idrak etmelidir. Eğer insan canlı ayetlerden okumaya, yani varlıktaki işaretlerden okumaya başlayamazsa, kendi yaratılışının hakikatine ulaşamaz ve sonuçta Allah nedir hakikatine ulaşamaz. Eğer insan Kur'an kelimelerine ayet der ve bu kainattaki her şeyin bir ayet olduğunu anlayamazsa, Allah'ı idrak etmekten uzaklaşır. Ezan bizlere günde 20 defa eşhedü, şahit olun diye bildirirken bu hakikati bildirir. Varlıktaki ayetleri, yani sonsuz işaretleri inceleyerek varoluşun hakikatini hissedebiliriz. Her nesneyi iyi okursak, şüphesiz oradaki işaretler bize varlığın sahibini gösterir.
Yeryüzünde ve kainattaki her şeyin bir ayet olduğu bize bildirilmiştir. Yeter ki insan Kur'an diye bildiği insanların matbaada oluşturduğu kitaptan başını kaldırsın. Yönünü varlığa döndürsün. Canlı ayetler olan varlık kitabıyla tanışsın. Her varlığın bir ayet olduğunu anlasın. Ve onu okumaya, incelemeye, anlamaya çalışsın. İşte o zaman aradığı tüm soruların cevapları ile bir bir buluşacaktır. Zaten Kur'an dediğimiz kitap bizlere bu gerçeği sunar. Göklerde ve yerde bulunan her şeyin bir ayet olduğu ve Kur'an'da defalarca bildirilir. İşte insanın kendisi tüm varlığı ile canlı bir ayettir. Tüm organları, hücreleri bir ayettir. Varlığındaki molekülleri, atomları bir ayettir. Allah kendini cümle kainattaki ayetleriyle gösterir. Bize verilen akıl bunları anlamak içindir. Hazreti Muhammed onun için düşünmeyen kimsenin imanı olmaz demiştir. İman emin olmaktan gelir. Emin olmak ancak ve ancak şahitlikle oluşur. Varlığı inceleyen, oradaki işaretlerle varlığın hakikatine şahit olan emin olmuştur. Yani iman sahibi olmuştur. Düşünmeyen insanın imanı olmaz, inancı olur. O kişi atalarından öğrendiği, şahit olmadığı bilgilere inanır ve hiç düşünmeden ibadet diye bildiği şeyleri uygular. İşte buna inanç boyutu denir. Düşünmeyen kimse iman boyutuna ulaşamaz, mümin olamaz. Müminlik emin olmakla oluşur. Varlık bir kitaptır ve varlığın içinde tüm hakikatler satır satır yazılıdır. İsra suresi 58'de bu hakikat bildirilir. Bismillahirrahmanirrahim. Kâne zâlike fi el kitabe mesturen. Sadakallahu azim. Meali, işte bu varlık kitabın içinde tüm hakikatler satır satır yazılıdır. Kişi tüm kainatı bir kitap bilir. Her şeyi bir ayet kabul ederse Kur'an'ın gerçeği ile de tanışır.
Ve kainat kitabından Allah hakikatine ulaşır. Varlıktaki tüm işaretleriyle onun kendini gösterdiğini idrak eder. Kainat kitabının içindeki hakikatlerde hata yoktur, şüphe yoktur, yanlış yoktur. Biz insanların yazdığı kitaplarda hata boldur ama Allah'ın kitabı olan varlık kitabında hata yoktur, yanlış yoktur. Bakara Suresi 2. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikel kitabu la reybe fihi huden lil muttakin. Sadakallahül azim. Meali, işte bu kainat bir kitaptır. Onun içindeki hakikatlerde şüphe yoktur. Fenalardan sakınan, varlığın sahibini bilmek isteyenler için yol göstericidir. Kur'an dediğimiz kitabı incelediğimizde, yerde ve gökte olan her şeyin ayetlerden oluştuğu bildirilir. İşte Kur'an-ı Kerim tüm kainattır. Yani tüm kainat kitaptır, incelenmesi gereken alandır. Ayet, her varlığın içindeki işaretlerdir, delillerdir, izlerdir. Sure, varlığın suret yönüdür, beden yönüdür, toprak yönüdür. Suretlerin ardı ayettir. İşte bizler ancak ve ancak hakikate varlıktaki işaretleri, yani ayetleri incelersek ulaşabiliriz. İnsana varoluşu ve var edeni anlamak için akıl verilmiştir. Yeter ki insan aklını, gönlünü batıl bilgilerden, zulüm hallerinden temizlesin. Canlı kitap olan kendi vücut kitabına edeple dönsün, enfüs yolculuğuna başlasın. İşte o zaman kapılar bir bir açılacaktır. Sırlar bir bir gelecektir. Mucizeler bir bir gösterilecektir. Gösterilecektir.